Beslenme uzmanı Dilara Özkan ile bunları biliyor musunuz? Dilara, hoş geldin.
Hoş buldum.
Sana dünya sporundan önde gelen isimlerle alakalı soru soracağım.
Hı hı.
Merakla bekliyoruz.
Tabii. Tamamdır.
Enzo Maresca desek aklına ne gelir?
Kendisi Chelsea'de teknik direktör, aynı zamanda Chelsea'de sos, kızarmış yumurtayı yasaklayan bir teknik direktör.
Peki Erling Haaland?
Erling Haaland dana yüreği ve dana ciğerini tüketen bir futbolcu, aynı zamanda günde altı bin kalori aldığı söyleniyor.
Peki kanatlanan adam Jamie Vardy?
Jamie Vardy'nin beslenmesi birazcık kötü. Kendisi antrenman öncesinde kafein tüketiyor ve sabahları kalktığında ise enerji içecekleri içiyor.
Peki uçan adam Usain Bolt?
Usain Bolt, Pekin Olimpiyatlarını dünya rekoru kırdığı yarışmada yarışma öncesinde kızarmış tavuk tükettiğini ve şampiyonluğunu buna borçlu olduğunu söylüyor.
Son olarak Asya'da uzun yıllar görev almış bir isme gideceğiz. Arsene Wenger deyince aklımıza ne gelir?
Kendisi Arsenal'de teknik direktör, Japonya'da gördüğü beslenme stilini Arsenal kulübüne yerleştirmiş bir kişilik.